Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Oğuzkan. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta hesaplarıma güzel şeyler çıkartmaya çalışacağım. Artık video konusu bulamadım. Roblox'ta da güzel oyun hala bulamadım. Genelde çok uzun oyunlar oluyor. Ben kısa bir oyun istiyorum. Onu da bulamadım. Şimdi nasıl diyeceksiniz? Yani karakter çıkartmaya çalışacağım tüm hesaplarıma. Bu arada 20 abone olmamıza son 8 kişi kaldı. Bu arada istediğiniz hesabı da en sonunda kendime e-postayla ekledim. Artık giriş yapmadan oynamak sıkıntı değil. Hesaba da hiç dokunmadım. Daha bir şey de çıkmıyor. Kutu açıyorum açıyorum çıkmıyor. Şu büyük kutuyu açmayı deneyeceğim bugün bu hesabı eğer yapabilirsem. Güzel de görevleri yok denilemez. Bayağı iyi görevleri de var. Oranlarına bakalım. Aa bak şurada güzel El Rodo Primo var ama ben alamıyorum maalesef. Oranlarım da ama hiç fena değil. Benim aksesuar oranım mı varmış ya? Benim aksesuarım mı var? Garip. Ha, Barley'in iki aksesuarı vardı değil mi? Bu yeni gelmiş. Ben bunu görmemiştim. O zaman rastgele bir hesap seçeceğim. Şu Spike Bull'dan güzel duruyor. King Olsun. Bir girelim bakalım. Bunda yanlış hatırlamıyorsam da tiki açmak üzereydim. Aynen 30 kupa kasılabilir. Nanimi'de 21 rütbe yapmışım. İyi, çok iyi. Şu Brawl Pass'ine bakarsak da şu Brawl Pass'te de yine büyük kutu var. Çok iyi. Aslında görev bir de arkadaşlar son zamanlarda fark ediyorum. Bakın bunlar 40 düşman yok ama 30 düşman bazılarında geliyor. Bazenleri 24 düşman yerine 18 düşman da gelebiliyor. Bakalım güzel. Bu kaç rütbe? 7 rütbe aslında boyla 30 kupa kasılabilir. Bir de boyla 6 maç kazan diye bir görevimiz var. Onu da yaparsak müthiş olur. Hem büyük kutu açarız hem de tiki. Hadi bakalım. Bu ara hesabın oranını da hiç hatırlamıyorum. Bugün bu hesabımı ben tik çıkartacağım. Ben bu arada fazla iyi oynuyorum denilemez. Zaten bu benim fazla sevdiğim bir karakter de değil. Ama nedense benim Leon'la hesabımda Sojopi'de 20 rütbe. Bu arada arkadaşlar yorumlarınızı okudum. Arka müziği açın demişsiniz. Ses yok diye demişsiniz. Ben o zaman arka müziği açacağım. Ben sesim birazcık net gelmeyebilir arka müziği açınca. O yüzden kapatmıştım Brawl Stars'ın kendi müziğini. Biraz sesini kısayım ya oyunun. Çok yüksek. Böyle iyidir.
Ben bu oyunu acaba güzel oynuyor muyum ya? Aa Bibi. Kaç kaç. O Bibi'den benim kaçmam lazım. Hatta gelsin gelsin bir şey olmaz. O Penny'nin topu mu beni aldı yoksa Bibi mi anlamadım. Ne? Nasıl ilk 5'e girdim? Ben ilk 4'e girmemiş miydim? Neyse. Bir şey olmaz. Harbi ya ben bu arada kötü oynuyormuş. Neyse benim amacım zaten kupa kasmaktı. Bir şey olmaz o yüzden. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atarsanız çok memnun olurum. Yorumlarınızı da atabilirsiniz. Bazenleri Roblox çekerim, bazenleri de Brawl Stars ya da bildiğiniz güzel bir oyun varsa onu da çekeyim. Yorumlara yazabilirsiniz. Şu boyu ben kafayı taktım. O boyu almam. Aa, dur. Şuradaki şeyi içersem muhteşem olur. Evet, neden 2'de 2 ben burada bir gördüm ya? Sen öl kardeşim bir. Onun burada yaşamaya hakkı yoktu. Onu da öldürürüz de ben bir ilk önce Carl'ı alayım diyeceğim de o Carl benim ultisi vardı değil mi? Sıkıntı. Neyse 7 yüklüyüm. Bir çalıya pusalım. Zaten 3 kişi kaldık. Bir bo, bir ben. Aynen o da büyük ihtimalle ölecek. Aa adam da Türkmüş. Yusuf Mert. Adam öldü. Geçmiş olsun. Bu çalıda da en son Carl yok muydu ya? Ben Carl orada diye hatırlıyordum. Boşuna bir ulti gitti. Bir de düşünsenize bu Carl beni alıyor. Komik olurdu. 5 kişi yok etmişim. İyi. Yarısını ben yok etmişim. Arkadaşlar ben bir videoyu durdurayım. Tiki açana kadar başlarım. Hem o zaman kadar da görevimi de bitiririm. Ha bu arada söylemeyi unuttum. Yine kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Evet arkadaşlar görevimi de bitirdim. Çift hesaplaşmaya kaldım. Evet Jessie'yi de buldum. Jessie de öldü. Şimdi tiki zaten açtım. Görevimi bitirmek için bu arada görevimi bıraktım. 2 dakikalık yüzlük bir görev yaptım. Zaten yüzlük bir göreve ihtiyacım vardı. Evet hem tikimiz de var. Hem de büyük kutu. Zaten kutudan tik çıkmıyor. <laughs> Hadi bakalım aç. Tiki açtık. Çok güzel. Özlemişim. Bayağıdır bana karakter çıkmıyor. Özlemişim bu karakterin dönüşünü. Bakalım kutudan bir karakter çıkartabilecek miyiz? Çıkmadı be ya. Neyse. Bir şey olmaz. O zaman sıra... Aa 999 altın olmuş. Çok iyi. Bir tikimize bakalım.
Birinci seviye normal bir karakter işte. Yani çok iyi. Savaş topunda girerseniz muhteşem olur denilebilir. Ben bu arada hesabımın hiç oranına bakmadım. Direkt girdim hesaba bir bakayım diye. Şimdi efsanevi oranı orta yani fena değil. Süper enderleri daha bitmemiş. Tamam. Destansı oranı çok iyi, gizemli de. Yani hesabım fena değil. Ben şimdi hangi hesaba gireyim? Şu Pro'za bir girelim bakalım. Belki kutu falan varsa açarız. Evet, bir şey biriktirmişim. Orada ben bir mega kutu gördüm. O mega kutuyu bugün hayatta zor kasarım. O 5000'deki mega kutuyu zor. Çok zor kasmak. Şimdi benim burada bir ücretsiz kutum var. 500'lük bir görev yapsam mesela. Güzel bir 500'lük görev varsa yapsam. Ben o ücretsiz kutudan bir karakter çıkartabilir miyim? O da var. Büyük ihtimalle bir oranlarıma bakayım. Efsanevi oran da bu hesabın aşırı iyi. Bakar mısınız? 959 ya. Çok iyi bir oran ama çıkmıyor. O yüzden ben bu hesaptan fazla ümitli değilim. Bu hesapta yapmayacağım. Şu size çekilişte vereceğim hesabı o zaman bir kasalım. En kötü Dynamite çıkartırız kupa kasıp. Baktık karakter olmuyor. 35'te büyük kutu var. Hemen hızlıca kısa bir 500'lük görev yaparsak bence hiç fena olmaz. Bakalım güzel bir şey var mıdır? Güzel güzel bir şey ben arıyorum. Sıkıcı olmayan, benim de eğlenebileceğim veya sizin de canınız sıkılmadan izleyebileceğiniz. Ha bak, Jesse işte olabilir. Jesse ile savaş topunda 10 maç rahat kazanırım. Bir deneyelim bakalım. Bu arada şarjım 92, aynen yeter tüm video boyunca. Şöyle hemen yapalım. Sunita beni büyük ihtimalle alacak derken Darryl sağ olsun. Maalesef öldü. Neyse, El Primo boş bir yere attı ultisini. Ve birinci gol geliyor. Birinci gol. Ben arkadaşlar videoyu durduracağım. Arkadaşlar ben yine denedim, baktım olacak gibi değil. Ben de o zaman dostluk maçı kurup sizlerle karakterleri bazı karakterleri karıştıralım. Lord Denzel'i izliyorsanız efsane ve gerçek mi biliyorsunuzdur o seriyi. Ben de Lord Denzel'in denemediği, karıştırmadığı karakterleri deneyeceğim. Bakalım nasıl şeyler olacak. Şimdi mesela neyi karıştırabiliriz? Mesela bir koltuğu alalım.
Colt'u seçelim. Bir de üstüne Piper alalım. Seç oyna. Dur ya, yapamadım. Hemen hızlıca yine bir deneyeyim. En kötü video durdurup hepsini de yapacağım ama fazla da videoyu durdurmak istemiyorum. Bakalım yapabilmiş miyim? Yaptıysam çok müthiş olur. Yapmış mıyım? Cephane zaten maksimumda. Aynen. Ne oldu şimdi? Sadece koltuğun aksesuarı mı? Bu kadar mı? Ben başka şeyler de olacağını bekliyordum. Neyse, fazla işime yaramadı. Bu zaten öldük. Bakın arkadaşlar, bu Lord Enzel gösterdi ama gerçekten ben yine göstermek istiyorum. Efsane. Şu buranın birinci yıldız gücünü alıyorsunuz, tamam mı Alevi? Sonra koltuğu alıyorsunuz. Koltuğu aldıktan sonra saç oynaya basıyorsunuz hızlı bir şekilde. Bir bakayım acaba karışmış mı? Evet, karışmış. Bakın. Aşırı iyi değil mi? Her yerde ateş çıkıyor. Ben bunu zaten Lord Enzel'de gördüğümde çok şaşırmıştım. Ben de yine bir deneyeyim dedim. Ben bir ultiyi doldurmayı deneyeceğim. Ultisi daha efsane. Şöyle bir karla değdirebilirsem. Bu arada benim bu botu ölme ihtimalim var. Ben arkadaşlar videoyu durduracağım. Ultimi kasıp geri geleceğim. Evet arkadaşlar, ultimi kastım. Şimdi bakın ulti daha güzel gözüküyor. Bakın şimdi ultime. Aşırı güzel. Baksanıza. Hala yanıyor ya. Çok iyi. Yalnız alevleriniz botlara hasar vermiyor. Normal vuruşlarınız hasar veriyor. Yani bu gördüğünüz alevlerin hiçbiri hasar vermiyor. Şöyle bir resim yapmayı deneyeceğim de olmaz. Daha fazla koltuğa ihtiyacımız var. Neyse, bu kadardı. Çıkışımızı verelim. Şimdi güzel bir tane daha var. O da güzel bir şey. 8 biti seçiyorsunuz, tamam mı? Benim 8 bitim nerede göremedim de. 8 bit, 8 bit, 8 bit. 8 bit alıyorsunuz, tamam mı? Hiçbir şeyine dokunmayın yıldız gücüne. Sonra Nita'yı alıyorsunuz. Yalnız Nita'nın ayasını da kasmak lazım. O yüzden ben bir elmas kapmacayı seçeyim. Elmas kapmacadan fark etmez harita. İstediğinizi seçebilirsiniz. 8 bit alıyorsunuz. Nita'yı seçiyorsunuz. Ondan sonra seç oynaya basıyorsunuz. Bu arada ben tam seç oynaya basınca sesim yükseliyor olabilir. Heyecanlanıyorum basamadım diye. Bu arada orada DJ Frank var. Bilmiyorum gördünüz mü? Ha, bu arada yapamamışım. Bakın şurada DJ Frank var.
Ben bir daha bir karıştırmaya deneyeyim. Sonra da videonun sonuna gelelim bunu yaptıktan sonra. Seç. Şimdi de hızlıca yaptım herhalde. Çünkü orada ben 8 bütün yüzünü gördüm seç oynaya basınca. Bakalım becerebilmiş miyim? Ya niye olmuyor? Olması lazım. Ya da başka bir şey deneyeceğim en kötü. Seç oyna yazacağım. Arkadaşlar gördünüz siz yaptım. Supercell'de mi sıkıntı var? Herhalde artık olması lazım. Olmamış ya. Neyse o zaman Leon'un klonunu o zaman size göstereyim. Şimdi Leo başka karakterin istediğiniz klonunu oluşturabiliyorsunuz. Biliyorsunuz Leon'un aksesuarı klon yansıtıcı. Bunu her karakterde deneyebiliyorsunuz. Ama Jessie'de Pam'de değişiklik gösteriyor. Jessie diyorum ya. Jackie ve Pam'de değişiklik gösteriyor. Bakın deyince anlarsınız. Bakın şimdi. Seç oynaya bastım hemen hızlı bir şekilde. Şimdi bakalım düzgün karıştırdık herhalde. Aynen. Yok karıştıramamışız. Ben bir karıştırıp Evet arkadaşlar en sonunda karıştırdım klonunu. Bakın şimdi Pam'den daha büyük bir şekilde çıkıyor. Bakar mısınız? Benden daha büyük bir şekilde klonum çıkıyor. Hem de aşırı büyük bir şekilde. Bakar mısınız? Benden bir kat iki kat daha büyük. Şimdi bunu bakın Jackie'de deneyelim. Bunu Jackie'de deneyince de görürsünüz Jackie'de ne oluyor. Şimdi Jackie'yi de hızlı bir şekilde alalım.
Time to go to work.
Jackie'de hızlı bir şekilde acaba yapabildim mi ya?
Let's go kick some.
Yapamamışım ya. Kötü olmuş. Bir daha deneyelim. Bunda da olmazsa yine her zamanki gibi videoyu durduracağım. Videoyu da hiç durdurmak istemiyorum ya. Bu sefer de başlamadım. Ya niye bu kadar zor? Pem'de en az 10 kere denedim arkadaşlar. Niye ben Pem'e dokundum ya?
Hey, Chucklehead, come over here.
Herhalde bu sefer olmuştur. Umarım olmuştur ya. Üf, ben yine bir videoyu durdurayım. Arkadaşlar denedim denedim olmuyor. Galiba ben bunu yapamayacağım. Neyse görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.